Veterinere geldik. Veterinerimizin kedisi. Ve bu da onların e, ki, balkon girişi, çiçekleri, bahçesi, giriş bahçesi. Ne diyorlar? Eyvanı, sındırması. Evet. Ne kadar güzel değil mi? Çiçekler çok güzel. Allah. Ne kadar güzel güzel. Çiçek açmış. Bu bende de var. Bende de çiçek açmış. He, hasta çıktı. Şimdi biz gireceğiz. Evet. Bir de burada bir başka çiçekli vardı. Karanfil. Bakayım. Evet, karanfil. Nurik. Aynen. Hadi. Odamız hazır. Gidelim bakalım. Sen kaç kilosun bir bakalım. Bunu tartalım ne kadardır? Tamam. Gel bakalım. Nurik kaç kilosun? yedi dokuz. Bir üç çıktığımız zaman e, altı kilo altı yüz gram mı bu? Hey, fazlaymışsın Nuri. altı kilo biliyordum da ama Nuri altı kilo biliyordum ama <coughs> altı yüz gramını bilmiyordum. <laughs> Sen ne kadar olmuşsun şişko. Bakalım nesin var sen. Tutun mu seni böyle? Belki bir şey yapmaz. Nuri, yüzünü göster bakayım. İnşallah bir şeyin yoktur Nuri. Kuzum benim. Güzel oğlum. Benim gibi iğnesine bakıyor. Ben de kan aldırdığım zaman bakıyorum. Diyorlar bakma ama bakıyorum. Bu da öyle bakıyor. Aferin Nurik, ne akıllısın sen. Kuzum benim. Nurik, röntgenini de yaptık. Birini de yapacağız. Birini yaptık, birini daha yapacağız. Dur oğlum. Çok kuvvetlisin sen.
Bağırsaklar dolu mu acaba?
Bağırsaklar boş.
Hı, ama
Çok da dolu değil ama bağırsağın son kısmında çok fazla gazı var.
gazı var.
Ee, yatay pozisyonda da onu göreceğiz şimdi. Onun dışında görünen biraz yağlı olduğu için kalbin alt tarafını tam göremiyorum. Kilodan. Nefes alışverişlerde problem var mı şu anda?
Yok.
Normal ama çok hareket ettiğinde birden ağzını açıp nefes alma problemi yok.
Yok.
Tamam.
Yok öyle bir şey yok. Böbrekler nasıl acaba?
Normal boyutta gibi gözüküyor. Bir de sırt üstünde bakalım. Sol böbreği burada. Sağ böbreğin üstüne biraz dışkılar geldiği için tam net seçemiyorum. Ama büyük bir e, böbrek olsa zaten buradan da sınırı iteceği için fark ederiz. Sınır normal.
Klinik dönüşümüz. Klinikten dönüyoruz. Şimdi Nuri yalancı. Gazı varmış gazı. Allah sen ne güzelsin. Sen ne güzelsin. Pufudik. Allah sen ne güzel pufudiksin. Bak bana. Pisi pisi. Bak bak nereye kaçtın? Gel mama var mama. Mama vereceğim. Allah. Salyangoza bak. Bu tarafa koyayım ya da buraya koyayım ya. Gel gel. Gel aşkım, acıkmış mısınız? Gel. Gel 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 gel. O pufucuk da gelseydi. Bak mama var mama gel. Gel kuzum. Gelin yiyin. Gel gel. Gel. Yer. Orada yer var. Aferin ağaca çıktı. Oradan aşağı inecek şimdi. Gel. Gel aşkım gel ye. Afiyet olsun. Tamam ben gideyim sen rahat rahat ye. Oo, otlarımız çıkmış. Bir metreyi aşmış boyları bunların. Ballı babamız var. Gülümüz var. Hmm.
Gülümüz bile açmış. Çiçek açmış. Kediciklerimin mekanında. Sen onu mu merak ettin? Ha? Bir bir çıkıyorlar. Arkadaşı da geldi. Çok ürkek. Öyle ürkek olsun. Zarar görmesin kedişlerden. Ürkek olunca seviniyorum. Biraz yaklaştırayım onu. Hay Allah. Hii, rüzgar devirdi mama şeyini. Allah bu ne güzeldi. Pofidik ve yavru. Yavru ve pofidik. Kuzum, nihayet çektim seni. Tamam, gel gel, ben gidiyorum. Sen gel mama ye. Ya da oraya da koyayım biraz. O yolunu bulmaz oraya gelmenin. Ben buraya koyayım. Tamam, o tarafa biraz dökeyim. Hele sen buna bak. Yere döküldü. <laughs> Buradan yiyor. Halbuki aynı mamadan yukarı koymuşum ha. Ye kuzum ye, afiyet olsun. Tamam, ben şimdi o kalanını kutunun şey, paketin içinde kalanı minik yavruya veririm.